Örgümü dediniz kanalından herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün görmüş olduğunuz bu güzelliğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir normal makrome ipinden yapmak istedim. Bir de şöyle kalın bir ipten yapmak istedim ki e, ikisinde de ne kadar farklı ve güzel durduğunu görmeniz için. E, umarım sever ve beğenirsiniz. Çanta sapı olarak yapabileceğiniz gibi şöyle incesinden yaparak şöyle bileklikler de yapabileceğiniz güzel bir çalışma arkadaşlarım. Ve de yapımı inanın çok kolay. Gelin hep birlikte örelim. Örerken stres atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, hemen başlayalım istiyorum. Şu şekilde öncelikle bir zincir çekerek, yani şöyle tutturarak başlıyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyoruz ilk etapta. dört tane arkadaşlar. Daha sonra üzerine alıyorum ve ilk zincirin içerisinden giriş yapıp şu şekilde buradan şu şekilde üçünü birlikte alıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Yine üzerine alıyorum ve geliyorum arkadaşlar. Şu iki tane şuradan bakın bir, iki atlayıp üçüncünün içerisinden giriş yapıyorum şu şekilde ve yine üçünü birlikte alıyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çektim, üzerine aldım ve bakın bu defa şu ikisini alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu görüntü olması için zikzaklı görüntünün şu ikisinin içerisinden şu şekilde alıyorum ve yine üçünü birlikte çekiyorum. Sonra yine üç zincir, iki ve üç üzerine alıyorum. Geldim, bakın şurada hemen iki tane yan yana duruyor. Bakın tam şurada. Onun içerisinden ilmeği çıkartıyorum ve üçünü birlikte çekiyorum arkadaşlarım. bir, iki, üç ve gel-, geliyorum yine Şu şekilde çekiyorum. bir, iki, üç. Bakın hemen zaten ilk sıradan sonraki sıralarda orası kendini belli ediyor. Oradan ilmek çıkartarak yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç. Üzerine alıp hemen aynı yerden giriş yapıyoruz ve devam ediyoruz. bir, iki, üç. Farklı farklı iplerle göstermek istedim ki size nasıl değişik bir örgü olduğunu görmeniz için. Bakın yaptıkça böyle daha da kendisini belli ediyor. Şöyle bir görünüm oluyor. bir, iki ve üç. Yine üzerine alıyorum ve hemen giriş yapıp alıyorum. İlmeğimi çıkarttım ve üçünü şu şekilde birlikte örüyorum arkadaşlar. Ve bakın şöyle gayet güzel görünümlü bir çalışma elde etmiş oluyoruz. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet, Örgümü Dediniz kanalından bugünlük de bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.